Dünyada ve ülkemizde teknolojik ve değişim ve dönüşümleri hızlı bir şekilde yaşamaktayız.
Koronavirüs salgını dijitalleşmenin önemini daha da arttırdı. Bugün artık birçoğumuz işlerimizi dijital ortam üzerinden yürütüyoruz. Önümüzdeki yeni dönemde ise tüm sektörlerin iş yapış şekillerinde e-dönüşümün etkisi çok daha derinden hissedilecek.
Ülkemizde özellikle Gelir İdaresi Başkanlığımız, Sosyal Güvenlik Kurumu hızlı bir şekilde e-dönüşüme geçmiş bulunmakta. Bizler de mali müşavirler olarak da hem iş dünyası hem de meslektaşlarımızla birlikte e-dönüşüme geçme noktasında bir an önce teknolojiyi kullanaraktan nasıl fayda yaratabiliriz, kendi olanaklarımızla bunları geliştirme çabaları içerisinde bulunduk.
Kamuda ise son yıllarda e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye, e-defter gibi evrakların elektronik ortama geçişi sağlandı.
Maliye Bakanlığı e-fatura, e-defter uygulamalarına geçmiş bulunmakta.
Şimdi bunun önemli bir ayağında daha geçiş yapılıyor. Elektronik serbest meslek makbuzu.
bir altı tarihinden itibaren e-serbest meslek makbuzu uygulamasına geçilmiş bulunmaktadır. Doktorlar, mühendisler, mali müşavirler.
Ve yaklaşık yüz altmış bin serbest meslek mensubunu kapsıyor.
Artık kağıt ortamından hepimizin kurtulması gerekiyor. Teknolojiyi bir an önce kullanmamız gerekiyor. Devlet buna daha çok hem denetimi yakalamak, artık bundan önceki gibi manuel sistemlerle denetim yapmaktan ziyade artık uzaktan denetim yapmak devlet açısından daha bir kolay hale gelmiş bulunmakta.
Serbest meslekte dijitalleşme dönemini başlatan elektronik serbest meslek makbuzuna geçiş süreci nasıl olacak, nelere dikkat edilmeli? Manavgat Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Nezih Özgenç cevapladı.
E-serbest meslek makbuzuna bir altı tarihine kadar elektronik e, başvuruyu G İ B üzerinden yapmak zorundayız. Arkasından e, mali mühür ve e-imza başvurularını e, yapacaklar.
Elektronik serbest meslek makbuzuna geçiş sürecinde başvuru için son tarih bir Haziran iki bin yirmi. bir Temmuz itibariyle ise serbest meslek makbuzunda kağıt dönemi tamamen sona eriyor.
beş yüz dokuz nolu tebliğden e, yararlanaraktan otuza altıya kadar kağıt ortamında kullanabilecekler ama bir Temmuz son e, kullanma kağıt ortamında.
Bir mükellef entegratör firmaya muhtaç mı? Onlardan yardım almak zorunda mı sizce?
Evet, entegratör firmalardan da yararlanabilirler. E, gibi, gibi portal üzerinden de e, yararlanabilirler. E, burada e, tercihi mükellefe bırakıyor e, sistem. Herkesin de kendine göre avantajlı veya dezavantajlı maliyetleri var. Bunu mükelleflerimiz e, kendileri tercih edecekler.
E-dönüşüm süreci sizlere ekstra bir külfet getirmiyor zannedersin. Biraz daha olayı Pratikleştiriyor mu sizce?
Teknolojinin elbette bize getirmiş olduğu mali yükler e, var. Bize kendi açımızdan e, bize yüklemiş olduğu sorumluluklar var ama tabii e, hayatı bir şekilde de e, kolaylaştırıyor. E, sistemi e, kolaylaştırıyor. Özellikle mesela bu pandemi bu tür e, ortamlarda e-defter mükellefleri, e-fatura mükellefleri e, daha e, bu olayları sağlıklı geçirdi.
Serbest mesleklerin alt kırılımına bakıldığında mali müşavirler, avukatlar, diş hekimleri, veteriner hekimler, doktorlar, mimarlar, mühendisler, gümrük müşavirleri, sanatçılar, menajerler, yönetmenler, diyetisyenler gibi meslek grupları elektronik serbest meslek makbuzuna zorunlu geçiş yapacak ve bu süreçte kuşkusuz en büyük yardımcıları mali müşavirler olacak.
Bizler zaten sistemin içerisindeyiz. Yani hepimiz dijital ortama uyum sağlıyoruz. Hem TÜRMOB hem odalarımız ve meslektaşlarımızla birlikte e-dönüşümlere hazırız. Bu konuda hem kamuoyunu hem iş dünyasını, basını, meslektaşlarımızı en yakından bilgilendirmekteyiz. Ve meslektaşlarımızla çok kolay bir bunu uyum uyum sağlayaraktan e, hayatımıza e, uygulamaya geçmiş bulunmaktayız. Özellikle biz e, bu pandemi e, sürecinde e, kendi ekonomimizi, kendi yaşamımızı, e, yaşamımızı bir kenara bıraktan, bırakaraktan işçinin, emekçinin, e, iş dünyasının ve devletimizin yanında bulun, bulunaraktan e, bu sistemi yönettik. Ülkemizin ekonomisinin çarklarını dönmesine mali müşavir arkadaşlarımız çok büyük bir değer yarattılar. E, meslektaşlarımız e, hayatlarını e, kaybetti, yaşamlarını kaybettiler. E, bu meslektaşlarımızın bu yaratmış olduğu bu değerler, bu artı değerler hiçbir zaman için e, unutulmayacaktır. Biz e, o gözle e, bakıyoruz.